Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir videoyla daha beraberiz. Bu videomuzda bazı muhabbet kuşlarımızda bir takım sıkıntılar var. O sıkıntılardan bahsedeceğiz. Bugün muhabbet kuşlarımıza mama yaptık. Videoya başlamadan önce İzmir'deki deprem hakkında konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz birkaç gün önce İzmir'de deprem oldu. 7 nokta civarlarında. Yani ölen vatandaşlarımız var, yaralı vatandaşlarımız var, kurtarmaya bekleyen vatandaşlarımız vardı. Ölen vatandaşlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı olan vatandaşlarımıza da geçmiş olsun, acil şifalar diliyorum. Yani arkadaşlar ülkemiz deprem bölgesi. Bildiğiniz gibi deprem bölgesi olduğumuz için bir takım önlemleri almamız lazım. Yani yıkılan binaların çoğu bence eski binalar. Deprem bölgesi olduğumuz için ister istemez buna alışmamız lazım. Buna göre önlem almak lazım. Binaları buna göre dayanıklı yapmamız lazım. Yani Japonya'da da bir sürü deprem oluyor. 7 nokta civarlarında, 7,5 civarlarında deprem oluyor. Yani o adamlar bu depreme alışmışlar. Onların tek sıkıntısı tsunami'ydi. İzmir'deki depremle beraber tsunami de oldu. Depremden sonra tsunami oldu. Hatta haberlerde bir tane teyzemiz depremden enkaz altından kurtarılıyor. Ama tsunami'den, su felaketinden hayatını kaybediyordu. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Yani dediğimiz gibi deprem, doğal afetler, doğal bir afet olayı. Evet arkadaşlar, İzmir hakkında konuştuk. İnşallah daha başka ülke olarak doğal afetleri yaşamayız. Yani arkadaşlar kümesimizde birkaç sıkıntılar var. Bazı takımlar yemliklerin altına yemleri atıyorlar. Yani aspuru yiyorlar, şu aspuru yiyorlar, aktarıyı aşağı atıyorlar direkt. Yani bir iki takım bunu yapıyor. Şunlar yapıyor arkadaşlar. Rainbow takımlarımız yapıyor. Yani yemin iyi tarafını yiyorlar. Aspur onlara göre iyi yem, kaliteli yem. Aspuru yiyip aktarı yemiyorlar. 3-4 takım bunu yapıyor. Yani Rainbow yapıyor, Jumbo Tepeli var, onlar yapıyor. İster istemez yem israfı da oluyor. Elimden geldiği kadar geri dönüşüm. Yem temizleme makinesi var. Yani yemleri biriktirip tekrardan eliyorum. Yani muhabbet kuşlarımıza tekrardan veriyoruz. Yani elimizden geldiği kadar yem israfı yapmamaya çalışıyorum ama bunların böyle yapması canımı sıkıyor. Yani sabahtan koyuyoruz, akşama kadar şurayı dolduruyor. Burası dolu olduğu zaman yukarıdan yem akmıyor arkadaşlar. Yani yem tıkalı kalıyor.
Birincisi kötü bir olay bu. Yani yarın bir gün bir iki günlük evde olmadığımız zamanlarda bu hayvan yem yemeyecek, aç kalacak. O yüzden dolayı bunun huyunu terk etmemiz lazım. Bunun huyundan vazgeçirmemiz lazım. Yani 3-4 takım yapıyor. Şurada yavrusu olan takımlar var. Japonesler bunlar da yapıyor. Bakın yem boş. Sabah koyuyoruz. Akşama kadar yemi bitiriyor hayvanlar. Tamamını şuraya döküyorlar. Asburun yiyorlar. Diğer aktarıyı, sarıları, kırmızıları yemiyorlar. Onlara bir çare bulmamız lazım. Arkadaşlar yavrularımız var. Bu videomuzda biraz yavrularımızdan bahsedelim. Elazığ'dan bir arkadaşımız yavrulara talip olmuştu. Yani şu an için rezerve yapmadım. Kimseye sözüm de yok. Yavrular büyüsün, yeme düşsün. Yani duruma göre bakacağız. Hangisini kaçtan veririz? Şu an için belli bir fiyat yok aklımda. Yani dediğimiz gibi kümese para lazım. İhtiyaçlarımız var. O yüzden dolayı bu yavruları satacağız. Bu mantolu tarzda çıkacak. Bakın bir tane mantolu var. Diğerleri hep çift kanat. Bu da çift kanat olacak arkadaşlar. Maşallah demeye esirgemeyin. Bakın şurada yeşil spangle var. Yeşil tonlarda, sarı tonlarda. O da çift kanat. Şuna bakalım. Bunun kanatları yavaş yavaş çıkıyor. Şu an için çift kanat durumu belli değil. Burada 5 tane yavrumuz var. Bunların diğer yumurtalarını rainbow'ların altına kaydırmıştık. İsterseniz biraz da onları gösterelim sizlere. Japones annemiz Zarda Efe, babamız da parçalı erkek. Mama yaptık. Yavrulu takımlara her gün mama veriyoruz. Diğer yumurtası olan takımlara haftada bir veya iki kere veriyorum. Diğer takımlara da her gün veriyoruz arkadaşlar. Yani yumurtası yavrusu olmayan takımlara her gün veriyoruz. Bir de rainbow'ların yavrusu var. Onları göstereceğiz. Bir tane yavru ezilmiş burada. Bir tane de bunların yavrusu öldü arkadaşlar. Buradaki annemiz yavrulara bakmıyor. O yüzden dolayı bunun yavrusunu kaydıracağım ya da yumurtasını kaydıracağım. Yani şu an için diğerlerinde de yumurta çok. Yani yumurta kaydırma durumum yok. Diğer takımlarda hayvanlar doğurmadı. Kümesimizde şu an 3 takımda yavru yumurta var. Diğer 1-2 takımda daha var. Bir takım da şurada var. Onların da 3 tane yumurtası var. Başka da bir gelişme yok. Bunları da eşe attık. Jumbolarımızı tekrardan eşe attık. İlk kuluçkasında yumurta alamadık. Bir tane yumurta verdi. Bir tane küçük yumurta verdi. Hayvanlarda bir verim alamadık. Bir hafta dinlendirdik. Annemizi bir hafta dinlendirdik. Daha sonradan bugün eşe attım. Onların durumuna bakacağız.
Şuradaki yavrularımıza bakalım arkadaşlar. Babamıza bakın. Hayvan mamadan nasıl yemiş. Bakın annemizin suratına bakın ya. Gerçekten yani Rainbow'ların bakıcı kan olduğuna hiç şüphem yok arkadaşlar. Daha önceki kanlar vardı. Rainbow kanlar. Onlar da mükemmel bakıyordu yavrularına. Gerçekten 5 tane yavru olsa 5'ine birden dolu dolu bakıyorlar. Kursaklar hep dolu dolu oluyordu. Yani bunlara sabah mama yeni verdik. Hayvanlar yarım saat oldu mamadan yiyeli. Ama biraz yine kusmuşlar. Forlokları temizledik. Şu yeni almış olduğumuz Esila çam cipsi vardı. Ondan koyduk. Bakın arkadaşlar. Bunlar hep Japoneslerin yavruları. Bu da Japones'in yavrusu. Yani şunları bilmiyorum. Belki altından bir iki tane rainbow gelebilir. Bir tane yavru kuşumuz öldüydü. Belki ölen kuş da rainbow'dur. Bilmiyorum. Çünkü et parçasıydı ölen de. Bu annelerin altında ezilip ölmüş. Yavruların altında ezilmiş. Burada bir tane yavrumuz öldü. Ondan bahsettik. Burada da yavrularımız var. 3 takım yavrularımız var arkadaşlar. Bir takım rainbow. Buradaki yavrularımıza da bakalım. Bunlar da et parçası. 3 tane yavru burada da var. Yani bunları fazla göstermeyeceğim. 3-6 tane de yumurta var. Yani kümeste yavaş yavaş gelişiyor bazı olaylar. 16 takım var. Bir takımın dişisi yok. Hatta sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yani 16 takım vardı. Şu an için 13-14 takım var. Birkaç tanesinin dişileri yok. Onları ayırdık. Yani hayvanlarda verim alamamıştık. O yüzden dolayı ayırdık. Evet arkadaşlar, yani konuyu daldan dala atladık. Videomuzun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Sarılarda bir haber yok hala. Beyazımız ayağı sakat kaldı. O hayvanı yine eşe attım. Ayağının sakat olması çiftleşmeye, yavru bakmaya veyahut da yumurta yapmaya engel değil diyebiliyorum. O yüzden dolayı attık bunu eşe. Onu bekliyoruz. Dişisiyle anlaşıyor. Yuvaya girip çıktığını bilmiyorum. Burada 3 tane yumurtamız var. Dişi de erkek de yuvada arkadaşlar. Gerçekten bunların yavru bakma, yumurtaya yatma olayını anlamıyorum. Yani hayvanların ikisi birden yuvanın içerisinde. 3 tane yumurtamız var. 3 tane yumurtamız var burada. Yani 2 tanesi dolu, diğeri de boş gibi duruyor.
Yani bu hayvanlar ilk kuluçkada 3 tane yumurta yapıp 2 tanesini dolu yaptılar. Gerçekten bunları tebrik etmek lazım kerataları. Sarılarımızdan bir haber yok hala. Sarıları bekliyoruz. Yani sarılardan bu sene inşallah verim alabiliriz. Yani gerçekten sarılar şu an için hazır değiller daha. Yani o kadar da para bağladık bunlara. Ne bileyim. Umarım emeğimizin karşılığını alırız. Videonun sonlarına doğru da arkadaşlar çekilişten bahsediyor bazı arkadaşlar. Yani yorumlar kısmına çekilişle ilgili sorular soruyor. Ben kanal açtığımdan beri, kanal var olduğundan beri 4-5 taneye yakın çekiliş yaptık. Yani 500-600 TL'lik bir hediye para gönderdiydik. Ben muhabbet kuşu göndermiyorum, biliyorsunuz zaten. Bugüne kadar 4-5 çekiliş yaptık. Yani bazı arkadaşlar hala abi çekiliş yap, abi çekiliş yap veyahut da çekiliş ne zaman diye. Arkadaşlar çekilişimiz 3000 abonede olacak. Yani 3000 aboneden önce çekiliş yapmayı düşünmüyorum. Çünkü kanalımızın izlenme sayısı az zaten. Şu an için saati tamamlayamadık. Kaç aydır izlenme saatini tamamlamak için uğraşıyoruz. Yani birincisi izleme saatini tamamlayamadık. İkincisi 3000 abonede çekiliş yapacağız. Yani ondan önce çekiliş yapmayı düşünmüyorum. O yüzden dolayı kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Videoyu sonuna kadar da izlerseniz gerçekten çok memnun olurum arkadaşlar. Video ile ilgili çekmek istediğim konular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru olduğunda çekinmeden yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiği kadar bilgim dahilinde sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım beni yanlış anlamazsınız arkadaşlar. Dediğimiz gibi 3000 abonede çekiliş olacak. 3000 aboneyi sabırsızlıkla bekleyelim. Kanalımızın 4000 saatine tamamlamaya 200 saat civarlarında kaldı. Yani 200 saat sonra kanalımızın reklam gelirleri açılacak. Yani kanalımız reklam alacak. Şu an için YouTube'da hiçbir şekilde gelir elde etmiyorum. Bunu altını çiziyorum arkadaşlar. Yani demeyin ki abi o kadar para kazanıyorsun YouTube'da. Yani bir çekiliş yapmıyorsun, bir çekiliş yapmayı çok görüyorsun diye. Zaten sizin demenize gerek yok. Ben ara ara çekiliş yapacağım. Ama şu an için kanalın biraz büyümesini bekliyorum. Gerçekten en yakın çekiliş 3000 abonede. O yüzden dolayı desteklerinizi bekliyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Şimdilik videomuz bu kadar. Daha başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.